Cumhurbaşkanı Erdoğan yapımı tamamlanan Zonguldak-Kilimli Yolu projesinin açılış töreninde konuştu. Enflasyonla ilgili açıklamalarda bulundu. Hiç arzu etmediğimiz yükseliş yaşandı dedi. Sonra da Türkiye'ye hayat pahalılığını çözme sözü verdi Cumhurbaşkanı.
Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Zonguldak'tan tüm Türkiye'ye söz veriyoruz. Milletimizin tamamıyla ahitleşiyoruz.
Türkiye söz verdi. Hayat pahalılığını çözeceğiz dedi.
Bugüne kadar vesayeti nasıl devreden çıkardıysak, terör örgütlerinin başını nasıl ezdiysek, darbecileri nasıl püskürttüysek, küresel baronların oyunlarını nasıl bozduysak, Allah'ın izniyle hayat pahalılığı meselesini de çözeceğiz. Milletimizin hak ettiği refah düzeyine gelmesini sağlamak için ne gerekiyorsa yapacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, yapımı tamamlanan Zonguldak-Kilimli Yolu projesinin açılış törenine video konferans sistemiyle katıldı. Erdoğan'ın gündeminde enflasyon vardı.
Enflasyonda hiç arzu etmediğimiz bir yükseliş yaşandı. Çalışanlarımızın kazanç seviyelerini korumaya devam edeceğiz. Müsterih olun. Türkiye'yi son 20 yılda nasıl bir asır ileriye taşıdıysak, bugünkü sorunları, bugünkü sıkıntıları çözecek olan da biz olacağız.
Erdoğan, yüksek enerji fiyatlarına değinerek bu artışı vergilerle sübvanse ettiklerini söyledi.
Doğalgaz, elektrik ve akaryakıt fiyatlarında yaşanan olağanüstü artışları halkımıza yansıtmamak için 2021 yılında tam 165 milyar liralık, yani neredeyse yatırım bütçemizin tamamı kadar sübvansiyon yaptık.